Konseyin çalışmalarını çok yakından izliyoruz.
Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi İzleme Komitesi Başkanı Lars Molin, İzmir'de olmaktan çok büyük mutluluk duyduklarını belirterek Kıraç, Kocaoğlu ve Değirmenci'ye birer küçük armağan takdim etti.
Bayraklı Belediye Başkanı Hasan Karabağ, Öz Sivaslılar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin temel atma töreninde Sivaslılar ve Bayraklı halkıyla bir araya geldi. Türkülerle karşılanan Başkan Karabağ, Sivas'ın milli mücadele yıllarındaki önemini bir kez daha hatırlattı.
Bayraklı Refik Şevket İnce Mahallesi'ndeki Öz Sivaslılar Kültür ve Dayanışma Derneği'nin temel atma töreni Başkan Hasan Karabağ'ın yanı sıra çok sayıda Sivaslı ve Bayraklı'yı bir araya getirdi.
Bir alkış rica ediyorum.
Temel atma töreninde konuşan Başkan Karabağ, Sivas'ın milli mücadele dönemindeki önemini vurguladı.
Neden Atatürk Erzurum Kongresi'ni yapmış? Neden Sivas'a gitmiş? Neden Sivas'a gitmiş? Tesadüf mü sizce bu? Elbette bir bildiği vardı. Elbette bu ülkenin kurtuluşu için Erzurum'a gitti. Sivaslı'ya da ihtiyacı vardı. Onun için gitti.
Karabağ ayrıca belediye olarak Sivaslılar Derneği'ne destek olacaklarının sözünü verdi. Dernek Başkanı Erdoğan Bayındır ise Başkan Karabağ'ın kendilerini cesaretlendirdiğini belirtti. Konuşmaların ardından hayırlı olsun dilekleriyle butona basılarak ilk harç vatandaşların alkışları arasında atıldı.
Afyon'da bir kuruluşun altyapı kazı çalışması esnasında doğal gaz borusu patladı. Yürekleri ağızlara getiren olayda büyük şans eseri ölen ya da yaralanan olmadı.
Bu görüntüler Afyonkarahisar'dan. Bir süre önce altyapıda teknoloji yenileme çalışmaları yapan bir kuruluşun faaliyetleri sırasında Ambar Yolu Caddesi'ndeki kazı çalışmalarında doğal gaz borularından biri zarar gördü.